Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft komutlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bir komutlar var. Arkadaşlar bunlar çok güzel komutlar. Birinci komut, ikinci komutu ben arkadaşlar çok seviyorum. Ee, ikinci komut gerçekten çok güzel. Ben şimdi arkadaşlar e, ben birinci şahısa geçeyim. Ayarlara geçtim. Birinci şahısa geçeceğim arkadaşlar. Şöyle birinci şahıs. Evet. Şimdi önce birinci arkadaşlar, birincisi arkadaşlar ee, şey yapmak arkadaşlar. Ee, yaklaşını öldür arkadaşlar. Evet, şimdi mesela şu hayvanların yanında deneyelim bunu. Evet arkadaşlar, iki komutlu. Hemen böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bunu yapmayabilirsiniz. Summon diyorsunuz. Summon diyorsunuz. Arkadaşlar sonra buradan böyle yapıp böyle mi yapıyorduk? Yok, A yapıyoruz. Yok be, E miydi? Evet, bir deneyeyim arkadaşlar. Evet, şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oğlum. Şimdi buradan şöyle parantez R yapıyoruz arkadaşlar. Ha evet evet doğru. İlk et E yapıyoruz. Sonra köşeli parantezi koyuyoruz ve R diyoruz arkadaşlar. R dedikten sonra arkadaşlar buraya eşittir on yazıyoruz. Bir dakika, olacak mı diye bakacağım. Evet arkadaşlar, bir dakika. Şey mi unuttuk? Bir dakika arkadaşlar. Ha arkadaşlar şey unutmuşum. Buraya summon yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıp e, arkadaşlar sonra köşeli parantezden koyuyoruz. R yapıyoruz arkadaşlar. R'den sonra eşittir on yapıyoruz. Ve arkadaşlar şöyle yapıp şöyle <clears throat> artı ya da eksi diyoruz. Artıydı. Artı iki yapıyor. E, artı iki yapacağım ben. Artı bir yapıyoruz. Ve tekrar şöyle yapıp yapıyorum. Arkadaşlar şöyle her zaman etkin yapalım. Ki bir dakika arkadaşlar. Hmm, olmadı.
He arkadaşlar bir dakika, ben şunu yanlış yapmışım. Arkadaşlar şöyle sumonu siliyoruz. Arkadaşlar şöyle sumonu siliyoruz. Ve arkadaşlar tekrar slash kill yazıyoruz. Sonra arkadaşlar tekrar aynısını yapıyoruz. Şöyle köşeli parantezden koyalım. R yapalım. Eşittir. on yapıyoruz arkadaşlar. Olmaz tabi. Ana arkadaşlar pembe koyun. Bakın. Evet arkadaşlar yaptık. Hmm, sonra arkadaşlar şöyle şöyle. Bir dakika. Şu biz ee, şöyle yapalım arkadaşlar. Artı ya da eksi yapacağım. Artı bir yapıyorum. Yapayım önce arkadaşlar. Bir deneyelim. Evet. Eksi yapalım. Evet arkadaşlar eksi. Şurada. Bir yaptım. Ve tekrar şöyle şey yapıp şöyle yaptım. Arkadaşlar bir dakika geliyorum ben. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar şuraya tıkladık. Şöyle yapıyoruz. Kill diyoruz. Şöyle yapıp böyle yapalım. Şundan <clears throat> hemen şöyle yapıp R yapıyoruz. Buradan bunu eşittir yapıp on yapıp parantez içine tam yapıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi <clears throat> hayvanlar sadece on blok yaklaşabilirler arkadaşlar artık. Görüyorsunuz. Mesela şuraya kattım. Gördüğünüz gibi öldü. Şöyle gel. Sen de gel böyle. Evet öldü gördüğünüz gibi. Sen de gel, sen de inek. Bir şuraya katladım. Evet arkadaşlar şimdi diğer komuta geçeceğim. Yağmurda çok güzel olur bu komut arkadaşlar. Yağmuru tercih etmenizi istiyorum ama açık havada da yapabilirsiniz. Ben yağmurda arkadaşlar sizin için daha iyi görmeniz için ım, hava durumunu açık yapacağım. Aslında bu arkadaşlar şeye daha uygun, yağmura daha uygun. Öncelikle şu kar topunu arkadaşlar gördüğünüz gibi özellik yani efekt ekleyeceğiz. Evet öncelikle komut bloğumuzu arkadaşlar alıyoruz. Ve şuraya koyalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bundan sonra bir tane daha komutumuz var. Ben ikincisini arkadaşlar çok seviyorum. Öncelikle arkadaşlar geliyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar buraya arkadaşlar yazıyoruz. Arkadaşlar slash execute yazıyoruz arkadaşlar. Cute yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Et p yapıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Niye videoyu durdurdum diye sorarsanız arkadaşlar, e, bir tane bunun bunun e, arkadaşlar komutu çok uzun olduğu için arkadaşlar e, bunu bir kağıda ya da deftere yazın arkadaşlar. E, ama ben yazdıktan sonra yazın siz. Evet, hemen E yazıyoruz arkadaşlar. Ve tekrar köşeli parantez type yazıyoruz sonra arkadaşlar. Type yazdıktan sonra eşittir. Arkadaşlar snowball yazıp arkadaşlar tekrar köşeli parantezine şöyle katıyoruz. Allah, katamadım. Şöyle Allah katmışım. Sonra boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Şunlardan üç tane katıyoruz. Sonra boşluk yine bırakıyoruz. Summon diyoruz. Sonra lightning lightning bolt yapıp arkadaşlar e, bu bunu değerlendir. Evet, gördüğünüz gibi elimde kar topu var. Şimdi e, şöyle yapalım. bir, iki, üç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efektimiz oldu arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi kar topu bir e, yıldırım efekti verdik arkadaşlar. Bunu yağmurlu havada deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ben bunu bekleyeceğim biraz arkadaşlar. E, yazmanızı bekliyorum. Şimdi e, bunu bir yere e, yazın ya da kafanıza alın. Ben kafamda kalsın diye arkadaşlar yazdım. Evet. Hadi bek yazıyorum beklemenizi. Evet arkadaşlar, yazmışsınızdır galiba. Şimdi biraz daha bekleyeceğim. Hı. Tamam arkadaşlar. Blok türü koşul koşul her zaman etkin yapıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oluyor işte. Gördüğünüz gibi.
Bir şey deneyeceğim arkadaşlar ben. Ama inşallah kasmaz. Tabi oluyor mu diye bakacağım arkadaşlar. T N T. Arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar. Evet. T N T de oluyormuş arkadaşlar. Neyse biz Lightning Bolt yapalım arkadaşlar. Lightning Bolt yapıp şöyle gördüğünüz gibi. Bunu arkadaşlar Creeper'da da deneyebilirsiniz. Hep her şeyde deneyebilirsiniz. Bir arkadaşlar şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan Creeper'ı da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi alayım. Evet mesela buraya arkadaşlar Creeper yazalım. Creeper. Arkadaşlar yazdım. Olmuyor arkadaşlar bunda. Ama arkadaşlar ben size efekti gösterdim yani. E, lightning, lightning bolt. Arkadaşlar şöyle yazalım. Şunu yazı yazı ve arkadaşlar yazdığınız gibi gördüğünüz gibi. Of çok kötü. Aha, yağmur yağıyor işte arkadaşlar bakın. Yağmura uyacak bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar kasmalara neden olabiliyor bazen. İşte bunu efekt deniyor işte. Evet arkadaşlar son efektimizi hemen yapalım. Evet kıralım şunu. Bana gibi başka olmuyor. Evet hemen diğer efektimize hemen geçmek istiyorum arkadaşlar. Ee, kısa bir efekt. Ekrana nasıl yazı yazılır? Evet hemen iki tane kırıp buraya koyuyoruz bunu. Sonra buraya arkadaşlar title yazıyoruz. Sonra şundan yazıp arkadaşlar en yakındaki oyuncu gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda bunlar yazıyor. Et S kendisi, en et P en yakındaki oyuncu, et R R rastgele oyuncu, et A tüm oyuncular, et E tüm varlıklar. Evet biz arkadaşlar en yakındaki oyuncu biz olduğumuz için buraya et P yazarak devam ediyoruz arkadaşlar. Et P yazdığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi boşluk bırakıyoruz ve tekrar title yazıyoruz. Arkadaşlar buraya Ee, şu Z'ye basılı tutup şuraya gelip tutup şöyle yapıyorsunuz. Buradan e, renklendirebiliyorsunuz bu sayıları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renklendirebiliyorsunuz. Mavi. Mesela arkadaşlar ben istiyorum bir herkese merhaba. Herkese. Herkese arkadaşlar. dört yazalım, kırmızı oluyor. Şöyle. dört merhaba. Merhaba. Arkadaşlar yazdık. Sonra bunu şöyle kapatıp tıklayıp gördüğünüz gibi herkese merhaba yazabiliyorsunuz. Arkadaşlar eğer bu bundan beyaz istiyorsanız arkadaşlar, beyaz istiyorsanız arkadaşlar hiçbir şey yazmadım. İşte şöyle sallıyorum ben arkadaşlar. Siz istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Böyle kattım ve gördüğünüz kit kek. Kit kek. Buna bastığınızda olmaz. Ama buna bastığınızda kit kek oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ee, arkadaşlar lütfen kanalımız elli abone olursa bu tarz videoların on tanesini çekeceğim arkadaşlar. Bir günde yani iki video atacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videoda arkadaşlar yüz like gelirse gerçekten çok sevinirim. Bir de yorum atın, bildirimleri de açın. Bildirim açmak çok önemli. O zile tıklayacaksınız ya. Sadece o zile tıklayacaksınız arkadaşlar ve olacak arkadaşlar. Evet, şimdi videomuzun sonuna gelelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar, geleceğim. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz kendinize yapın yapın ve evet arkadaşlar, hoşçakalın. Bay bay.